Yüzünden edep, namus ve kanaat perdesini açma. Bunun aksini yaptığın an halka rüsvay olursun. Halkın yardımını kalbinden çıkar. Onlara güvenme. Kudreti ve kuvveti Allah'tan gör. Hakkı ve hakikati gör. Her halinde manevi meşgalen olursa benliğin ölür. Şahsi arzuların söner. Şahsiyetçilik davasından kurtulur. Herkesin iyiliğini gözetmeye başlarsın. Dünya gözünden silinir. Yalnız ahiret, cennet sevgisi ve cehennem korkusu ile işlerini yapmaz olursun. Ruhunda sonsuz bir huzur duyar, Hakk'ın iradesini görürsün. Kalbin hak ve hikmetle dolar. Zulmet kaybolur, nura boğulursun. Daima hakkı gözet ki kalbinde yalnız Allah sevgisi yaşasın. Başkasına giriş hakkı kalmaz olur. Bu durumda ilahi vahdet kapısı olan kalp basiretinin bekçisi olursun. Elinde tevhid, azamet, ceberut kılıcı olur. Her gördüğün aşağılık duyguları ruhundan kovar ve lüzumsuz şeyleri kökünden yok edersin. Nefsin de sana baş kaldırmaz, kaldıramaz. Hele kötü arzu timsali olan heva, şahsiyetçiliği temsil eden irade ve arzu sana hiçbir zaman dünya ve ahiret işlerinde yol gösteremez. Kalbinde bir hak ölçüsü vardır. İşittiğin her söz, gördüğün her hareketi hak ölçüleriyle vurursun. Daha ileri giderek hakkın rızası önünde boyun eğer, bütün varlığına ona teslim olursun. Bu haline Allah'ın kulu ve emrine bağlı kalır. Halka uymaz, hakka uyar ve onların halkın arzusuna gitmezsin. Bir zaman böyle gider. Zaman olur, benliğin tamamen ölür. Bir hayali varlık gibi gezersin. Allah Teala bütün kuvvetiyle seni muhafaza eder. Azamet ve sultanlığı nazara sokar. Hakikat ve tevhid askerleri etrafını çevirir. Her adım atışında gayri ihtiyari dikkatli olmaya başlarsın. Çünkü ilahi bekçiler seninledir. Nefis, şeytan, heva, irade, boş ümit, yalancı çağrı ve daha tabiatın nice kötülük ve şaşkınlıkları sana yol bulamaz ama herhalde kader kendini gösterir. Halk sana gelir nur almak için. Halk sana uyar doğruyu bulmak için. Halk seni ister maddi ve manevi bataklıktan kurtulmak için. Sen Hakka yol gösteren, dinin inceliklerini öğreten örnek bir insan olursun. Senden çeşitli kerametler görünür ama onlara aldanmadan Allah'a ibadet edersin. Hak yolunda mücadele ederek, çeşitli güçlüklere göğüs gererek Allah'a kullukta yani ibadette sabredersin. Onun yardımı ile her kötülükten mahfuz ve örnek bir insan olarak kalırsın. Halkın meyli seni aldatmaz. Onların sevgi gösterisi seni yoldan çıkarmaz. Onların seni büyütmeleri, elini eteğini öpmeye koşmaları kendini olduğundan fazla göstermeye yaramaz. Sen onlardan lüzumundan istifade etmeyi de bilirsin. Hak ölçüleri dahilinde ihtiyacı kadar alır, ötekini terk edersin. Allahu Teala o sultan hakkında şöyle buyurdu. Biz Yusuf'u o yere sultan yaptık. Yine buyurdu. O dilediğini yapar oldu. Biz rahmetimizi istediğimize kondururuz. İyi kişilerin mükafatını eksiltmeyiz. İşte bu cümleler Hazreti Yusuf'un meleki sıfatını anlatır. Onun nefis tarafını anlatırken de şöyle buyurur. Biz böylece ondan bütün kötülükleri çevirdik. Çünkü o bizim ihlaslı samimi kullarımızdandır Yusuf. Hazreti Yusuf'un marifet tarafı da şöyle geliyor. Bunlar rüya tabiri ve hadislerin tevili. Rabbim bana öğrettiklerindendir. Allah'a inanmayan cemaat kafir olarak terk et. Onlar ahiret gününe de inanmıyorlardı kafir oldukları için. Bu hitaplar bir gün sana da gelir. O zaman büyük bir dost sayılırsın. Büyük nasibini almış olursun. Sonsuz ilim, sonsuz kudret seni kaplamış olur. Saltanatın her yere şamil, emrin her yerde geçerli. Nefsin senin için fayda olur. Allah'ın izni ile her şeye sözün geçtiği gibi nefsine de sözün geçer. Ona da dinletirsin sözünü. Dünya ve ukba işlerinin sahibi Allah'tır. Cennet onun elindedir. Nazarımız onun kuvveti kudreti yüzüne çevrili. O bizim zengin, cömert Mevlamızdır. Her şeyi bol bol ziyadesiyle verir. İsteklerin son durağı orasıdır. Ondan öteye yol yoktur. El açacak ve yalvaracak kimse bulunmaz. Bu anlatılanlar bir sırdır ve sözde kalır. Hakikatine Allah eriştirir. Çünkü o, o Rahim'dir. Çünkü o Rahim'dir. Kerim'dir.